ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ve ya Erhamer Rahimin. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, yaratılmışların en şereflisi kılıp, yarattığı her bir şeyi emrimize amade eyleyen Yüce Rabbimiz, hamdimiz, şükrümüz, senamız sanadır, kabul eyle ya Rabbi. Salat ve selamlarımız Peygamber Efendilerimizedir, ulaştır ya Rabbi. Cümle Peygamber Efendilerimizin şefaatlerine, tüm geçmişlerimizi nail eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin. Allah'ım, okunmuş olan hatm-i şeriflerden, yapılan ikramlardan, yapılan çalışmalardan hasıl olan sevabı cümle Peygamber Efendilerimizin ruhlarına, şehitlerimizin, gazilerimizin ruhlarına, doğal afetlerde, felaketlerde kaybetmiş olduğumuz tüm mümin ve müminat kardeşlerimizin ruhlarına ayrı ayrı gönderiyoruz. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Ruhlarını şad, makamlarını âli eyle ya Rabbi. Kabirlerini cennet bahçesi eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin. Allah'ım, depremin olduğu ilk günden bu yana yardım seferberliği için ayağa kalkmış, şahlanmış şu milletimize ya Rabbi, sen darlık, zorluk, yokluk gösterme ya Rabbi. Zora düşürme ya Rabbi. Sen bu milletimizi hiçbir zaman zelil eyleme ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin. Şu an deprem bölgelerinde canhıraş bir şekilde yoğun bir gayret sarf ederek çalışan kardeşlerimizi ya Rabbi sen gücünü kuvvetini artır ya Rabbi. Onlara kolaylık ver ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin. Depremde kaybetmiş olduğumuz kardeşlerimizin yakınlarına ya Rabbi sen sabrı cemiller ihsan eyle. Onlara sabır sükunet ihsan eyle. Yardım et, işlerini kolaylaştır ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin. Allah'ım, o bölgelerdeki zor şartlar altında yaşayan kardeşlerimizin ya Rabbi, diğer milletçe yanında olmaya çalışan kardeşlerimizin sen onların işlerini de kolaylaştır ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, milletçe, ümmetçe bu zor günleri hep birlikte en yakın zamanda atlatabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, bi hurmeti seyyidil murselin ve alihim velhamdülillahi Rabbil Alemin.